Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Cumartesinin son araçları. Ee, aracımız Bolu'dan geldi abimiz. Aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık biliyorsunuz. Golf'lerde ambiyans aydınlatması sadece ön iki kapıda var. Biz dört kapı, göğüs ve ayak aydınlatması ceplik olarak yaptık. Aracımız bayağı güzel. Abim çok uğraşmış. Gayet de güzel olmuş. Böyle kaliteli bir e, modifiye oluşmuş aracımızda. Hoş olmuş. Direksiyon falan e, yapmış. Bir hayaleti kalmış. Allah kısmet eder inşallah. Ona da bir hayalet takar. Gayet de güzel olmuş. Direksiyon falan mükemmel olmuş. Auto, auto sisteminde çalışıyor biliyorsunuz. Autoyu aldığımız zaman ambiyans aydınlatmamız yanıyor. Hani hep biz diyoruz ya, buraya şişe koyduğunuz zaman bakın orada şişe var. Gayet e, su şişesi çok kaliteli ve çok düzgün duruyor orada.
Titriyor ama yani videoda titriyor. Normalde öyle bir titreme yok.
Ha, yani tabi videoda e, biliyorsunuz e, hertz olayı vardır. altmış hertz'de çalıştığı için bunlar kamerada altmış hertz'de titreme yapıyor. O yüzden e, öyle bir titreme yok normalde. Bilginiz olsun. altmış dört renk çoklu renk sistemi dediğimiz komplesini istediğiniz rengi değiştirip işte şiddeti kısıp açabiliyoruz buradan. Arttırabiliyoruz. Ön torpido olayı bunlarda çok e, zor bir araç. Gerçi Golf normalde de zor bir araç. Diğerleri gibi değil. Çünkü e, işlem yerleri çok tuhaf. Diğerlerine göre kendi çıtası üzerinde işlemleri çok yapıldığı için o yüzden e, bayağı bir bizi uğraştıran ama bittikten sonra da gayet kaliteli ve düzgün çıkıyor arabanın içerisindeki işlemler. E, böylelikle hafta sonunun en son e, sondan iki ara, <laughs> sondan ikinci aracını diyelim bitirmiş olduk. E, diğer araçta genel bir vedayı yaparız. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.